Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle Dyson'la evimi ilk defa temizliyorum konsepti bir video yapacağız. Düşük kademede çalıştırdığımızda on iki Airwatt emiş gücüne sahip ama V on beşte bu, e, Airwatt gücü yirmi altı. Dyson'ın daha önce aparatlarını göstermiştim başka bir videoda. Şimdi yine tekrardan kısa bir bahsedeceğim. Bu ana Dyson'ımız zaten. Ee, şu borumuz, bu, e, ana başlığımız, zemin başlığı, lazerli başlığımız mevcut. E, küçük yatak, e, koltuk başlığımız var. Şu, e, koltuk arası başlığımız, girilmeyen bölgelere giren bir başlık. E, toz alma fırça başlığımız mevcut. Şu şekilde şarj aleti, duvara asma aparatı ve şu da, e, bağlantısı mevcut. Şu şekilde bunu da hemen kısa bir göstereyim. E, boruyu buraya taktınız. Normalde böyle duruyor ama koltuğunuzun altını süpürmek istiyorsunuz. Şu şekilde kıvrılarak kolay bir şekilde süpürebiliyorsunuz. Bunları videolarda detaylı bir şekilde göstereceğim zaten. Şimdi hazırsak başlayalım. Herkese tekrar merhabalar. Şimdi ikinci video ile devam ediyoruz. Ee, evimi Dyson'la ilk defa süpüreceğim. Ee, bu videoda, yani salonda daha doğrusu, tüm başlıkları size detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Benim de biraz deneyimleme fırsatım oldu. Ee, daha iyi kavradım çoğu şeyi artık. Ee, şöyle bir, e, çöp poşeti oluşturdum kendime. Tüm tozları bunun içine atacağım. Ee, en son videonun en son kısmında da, e, V on iki ile V on beş arasında neden V on beşi tercih ettiğime dair, e, bilgilerimi paylaşacağım. Çünkü ilk videoda neden V on ikiyi tercih etmediniz, aynı anda üretildi, hani herhangi bir üst model değil, daha küçük, daha hafif diye. E, onu da izlemenizi tavsiye ederim eğer arada kaldıysanız. E, şimdi koltukları süpüreceğim ilk olarak. E, yatak koltuk başlığımı taktım. En, e, güçlü modda süpüreceğim. E, bakalım ne kadar içinden toz çıkacak. İlk defa süpüreceğim ben de. Merak ediyorum. Başlayalım.
İlk koltuğum bitti. Şöyle göstereceğim ben size. Yani umduğum gibi çok aşırı bir toz falan çıkmadı. Yani tozlar çıktı daha doğrusu, böyle kıl, tüy, pamuk vesaire çıkmadı. Diğer koltuğu da yapayım hemen. Şöyle buradan da bu kadar çıktı. Yani toz çıktı. Bir de şu rakamları göstermek istiyorum size. Bu piezo sensörü yakaladığı tanecikleri boyutlarına göre böyle e, sınıflandırıyor. E, bunu da tam öğrenip size yine açıklamasını yaparım. Bu da bayağı tozluymuş. Yani bildiğiniz toz çıktı. Herhangi bir pamuk, iplik vesaire değil. Şöyle şuraya birikti tozlar. Görüyor musunuz beyazlıkları? Bildiğiniz toz çıktı. Şimdi halıyı süpüreceğim. Ee, şu başlığı taktım. Bu başlık ana başlığımız. Bunu hem e, halılarda, parkelerde veya sert yüzeylerde, yumuşak yüzeylerde ikisinde de kullanabiliyorsunuz. Bir de lazerli başlığımız var. Lazerli başlığı halılarda, yani yumuşak yüzeylerde kullanmıyoruz. Sadece sert zeminlerde, parkede, e, laminantte vesaire, seramikte onlarda kullanıyoruz. Şimdi şeyi süpüreceğim, halıyı süpüreceğim. İlk defa süpüreceğim Dyson'la. Bakalım ne kadar kıl, tüy, toz vesaire çıkacak. Ee, şey alacağım, otomatik moda alacağım. Ee, en güçlü modda kullanmayacağım bunu. Hem şarjımız da hemen bitmesin. Başlıyorum halıyı süpürmeye.
Evet, sadece halıyı süpürdüm. Yani halıyı şeyde zaten koltuklarda çıkmamıştı. Şöyle <laughs> gördüğünüz gibi dolmuş hazne. Şimdi lazerli başlığı taktım. Onu deneyeceğim. Ee, dediğim gibi halılarda vesaire kullanılmıyor. Önceki çıkan modellerde, yani önceki serilerde daha doğrusu e, lazerin bu, burasında açma ve kapama düğmesi mevcuttu. Fakat o e, son zamanda çıkan serilerde kaldırılmış. Bazı serilerde tek tük çıkıyormuş. E, bu yani e, düğme yok falan diye endişelenmeyin. İlk videoları izlediyseniz eğer, ilk bir yıl önce çekilmiş, onlarda genelde düğme var çünkü. E, lazerli başlığı kullanacağım şimdi. E, şeyleri, parkeleri temizleyeceğim. Yani şey yapacağım, süpüreceğim. E, koltuk altları için, koltuk altı için aparat var buraya takılan. E, önceki videomda da göstermiştim onu. Onu kullanacağım. E, karanlık bir yer bulmaya çalışacağım lazeri iyi anlamanız için. Büyük ihtimalle koltuğun altı olacak o karanlık yer. Çünkü baktım biraz bulamadım. Zaten V on iki ve V on beşin en önemli olayı bence lazerli başlık. Çünkü e, bakıyorsunuz tertemiz gözüküyor. Lazeri açıyorsunuz, bir anda bütün tozlar, kıllar, tüyler gözüküyor. Lazerli başlığı tam anlamıyla görebilmeniz için e, koltuk altında göstereceğim şimdi size. Şu şekilde böyle bir aparatımız var. E, V on beşin içinden çıkıyor. Ops. E, şöyle şuradaki sarı düğmeye e, tıklayınca bu bu şekilde kıvrılıyor. Şöyle şu kırmızı kısmı buraya takıyorum. Şu kısma da hangi başlığı kullanmak istiyorsam ona takıyorum. Şöyle sarıya bastırdığımda bu zaten böyle direkt eğiliyor. Bilmem görebiliyor musunuz, kameranın açısını ben göremiyorum şu anda. Şimdi koltuk altında deneyeceğim. Lazerli başlığımı taktım. Ee, koltuk altı aparatımı da taktım. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın hiçbir şey gözükmüyor sanki yani. Öyle çok öyle toz gözükmüyor. Şimdi lazeri açacağım ve farka bakın. Lazerli başlığın e, nasıl görünmezleri ortaya çıkardığını size gösterdim. Şimdi tüm evi süpürüyorum. Sonra içinden çıkana bakalım. Haznemiz dolmak üzere, yani yarısı dolmuş gibi gözüküyor. Hadi.
Bütün evi süpürdüm. Toplamda şu kadar e, toz, tüy, pislik artık <laughs> ne dersiniz. Onlar çıktı. E, şimdi göstermediğim iki tane başlık var. E, aparat. Şu, şu toz alma aparatı. E, mesela T V ünitenizin tozunu alabilirsiniz bununla. Bu yumuşak bir yüzeyi var. E, çizme yapmaz veya e, perdelerinizin tozunu alabilirsiniz. Yine şuraya da takılıyor bu başlık. Bu da e, gerçekten işe yarayan bir başlık. Mesela şimdi göstereceğim. Koltukların yanlarına e, Dyson'la giremeyeceğiniz için bununla, bu aparatla kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi bu başlıkları da göstereyim size. Sonra haznemizi boş. İlk önce bu başlıktan başlamak istedim. Bu başlığı direkt mesela şuraya, şu kısma takabiliyorsunuz. Diğer ucuna da takabiliyorsunuz. Herhangi bir şey fark etmiyor. Ee, şöyle şu kenarlara gireceğim bu başlıkla. Bu başlık gerçekten e, kurtarıcı bir başlık. Arabanızda vesaire de kullanabilirsiniz. Şuranın delikli olması da e, süpürgeyi boğmuyor. Yani hava nefes almasını sağlıyor oradan. Süpürgenize herhangi bir zarar vermiyor oranın delikli olmasından dolayı. E, toz alma başlığını da göstereyim hemen ben size. Başlığımı getirdim. Yine onu da buraya takabiliyorum. Diğer uzun yere de takabiliyorum. Şöyle hemen biraz toz alalım. Mesela kaloriferin tozunu alalım. Ee, salonumuz bitti sayılır. Hemen içinden çıkanları göstereyim ben size. Salondan sadece, yani tam anlamıyla süpürdüm. Ee, şimdi buraya boşaltacağım. Şöyle tekrar göstereyim. Boşaltıyorum.
Şöyle içerisinden çıkanları da hep kum gibi böyle topak topak toplanmış. Hemen şimdi sizinle e, koridoru da süpüreceğiz. İki oda süpüreceğim toplamda. Belki mutfağı da süpürürüm. Ona tam karar vermedim. E, buradan çıkan tozu da bir bakalım. E, haznemem boş. Başlıyorum. Şöyle tek bir yerden çıkan, tek bir alandan çıkan toz. Genelde arkaya gittiği için tam net belli olmuyor. Şöyle görebilirsiniz. Bence bayağı çıktı. Şimdi koridorun bu kısmını süpüreceğim. Sonra hep birlikte bakarız içerisinden ne kadar e, toz, tüy çıkmış diye, kir çıkmış diye. E, burayı süpürüyorum ve geliyorum. Şöyle sadece koridordan çıkan tozu size göstermek istiyorum. Hatta şöyle yapayım. Şu şekilde netleşsin. Biraz karanlık çıkıyor ama arka taraf doldu. Bayağı bir doldu. Şimdi bir de piezo sensörünü göstermek istiyorum size. Ee, buradaki e, dört tane grup var. Ee, sarı olanlar alerjenik maddeler, en küçük maddeler. E, turuncu olanlar mikroskop altında görünebilen tozlar diyeyim. E, pembe olanlar mite dediğimiz bu e, yataklarda, e, yorganlarda, nemli bölgelerde yaşayan e, canlılar. E, diğer beş yüz mor olan ise e, gözle görülebilen e, şeker gibi artıklar veya parçacıklar. E, bu da bu şekilde gerçek temizlik yaptığınızı bu piezo sensörü sayesinde anlayabiliyorsunuz. Bir de bu piezo sensörü anlık olarak güncelleniyor. Siz süpürürken e, oradaki sayılar artış veya azalış gösterebilir. E, ve en doğru olan da otomatik moddayken en doğru e, verim veriyor bu piezo sensörü. O da aklınızda bulunsun. Şimdi hazneyi boşaltacağım.
Şimdi e, koridordan çıkardığım tozları da boşaltacağım. E, şu kısmı boşaltmayı planlıyorum. İnşallah düzgün bir şekilde görünür. Evet. Şöyle bayağı bir doldu haznemiz. Yakından da göstereyim size. İki odadan bu kadar toz, kir, tüy çıktı. Hemen bir de sizin için mutfağı süpüreceğim. E, toplamda üç odayı süpürmüş olacağım. Haznem boş gösterdiğim gibi hemen şöyle bir süpüreyim ben mutfağı. Mutfağın sadece görünen kısmını süpürdüm. Haznem boştu, az önce boşaltmıştım. Şun, şunlara bakar mısınız? Yani çok korkunç. <laughs> Yani ne diyeyim bilmiyorum, bilemiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Hadi bunu da boşaltalım. Haznemi getirdim. Hemen bunu da boşaltacağım. Şöyle daha net görebilirsiniz. Mutfaktan çıkan sadece görünen kısmını süpürdüm bu arada. Hani masa falan var, onun altını süpürmedim. Hemen boşaltayım bunu da. Şu üst kısımlarına da gelmişti. Onları tekrar tekrar böyle yaparak boşaltacağız. Hemen size neden Dyson V on beş modelini tercih ettiğimi açıklamak istiyorum. V on iki ve V on beş arasında ben kararsız kalmıştım hangisini alsam diye. Ee, şöyle biraz farklılıkları var. İkisi de aynı anda piyasaya sürülmüş ürünler. Hemen farklılıklarından bahsetmek istiyorum ben size. Ee, ikisinin de üç tane emiş gücü var, üç tane modu var. Ee, Eco mod, otomatik mod ve e, boost dediğimiz en güçlü modları var. V on ikide e, düşük kademede çalıştırdığımızda on iki Airwatt emiş gücüne sahip ama V on beşte bu e, Airwatt gücü yirmi altı. Orta kademede yirmi üç Airwatt gücüne sahip, çekim gücüne, emiş gücüne sahip V on iki, V on beş ise kırk yedi Airwatt emiş gücüne sahip. Ben buraya tabloya da eklerim bir tane sizin için. Yüksek kademede ise en güçlü modda ise V on iki yüz elli Airwatt emiş gücüne sahipken V on beşte iki yüz kırk Airwatt emiş gücüne sahip. Ben bu yüzden emiş gücünü baz alarak V on beşi tercih ettim. Çalışma süreleri aynı, yani Eco modda altmış dakikaya kadar çalışma süreleri mevcut ikisinin de. Toz hazneleri farklı.
V on beşin toz haznesi sıfır virgül yetmiş yedi litre, V on ikinin toz haznesi ise kapasitesi sıfır virgül otuz beş litre. Yani daha küçük. E, lazer başlık ikisinde de var. Dokunmadan boşaltma özelliği zaten Dyson'larda mevcut. Emiş gücünden bahsettim. Şarj süresi e, on iki V on ikinin dört saatte şarj olurken V on beş dört buçuk saatte şarj oluyor. Ürün ağırlığına gelecek olursak eğer V on beş bence ağır, yani <laughs> hafif bir ürün değil ama e, Dyson'ı ben neden aldım? Hemen pratiklik olsun diye şarjından çıkartıp, hani kablolu süpürgem de var, robot süpürgem de var bu arada. Robot süpürgemden de çok memnunum. Ee, Dyson'ı şu şekilde aldım. Hemen çıkarıyorum, süpürüyorum, geri yerine takıyorum. Kablolu süpürgeyle uğraşmıyorum. Yani bu sürekli kullanacağım bir ürün, dip köşe temizlikte kullanacağım bir ürün değil benim. Ee, bir yer kirlendi, yani çocuklu aileyiz. Özellikle evcil hayvanınız varsa kesinlikle bence Dyson almalısınız. Ee, çünkü e, bir misafirliğe gitmiştik arkadaşlarımızla, kedileri vardı ve gerçekten koltuğu süpürünce o yani kedi tüyü toplanıyordu haznede. Çocuklu evlerde de lazım. Ürün ağırlığına gelecek olursak, söyledim mi tam hatırlamıyorum. Ee, Dyson V on beş üç kilo, Dyson V on iki de iki virgül iki kilo, yani iki bin iki yüz grama sahip. Ee, V on beş bence ağır ama dediğim gibi sürekli dip köşe temizlikte kullanacağım bir ürün değil benim. Dip köşe temizlikte kablolu süpürgeyi vesaire kullanırım diye düşünüyorum. Veya hani dinlene dinlene kullanırım diye düşünüyorum. Ee, bu ağırlık da kişiden kişiye göre değişir bence. En azından bir mağazaya gidip denemenizi tavsiye ederim. İkisi arasında kaldıysanız eğer. Çalışma modlarından da bahsetmiştim. Bir de tetik var. Ee, V on ikide şurada bir düğme mevcut. Oraya basıyorsunuz ve çalışmaya devam ediyor. V on beşte ise şurada gördüğünüz gibi bir tetik mevcut. Buraya parmağınızı basılı tutarak çalıştırıyorsunuz. E, parmağınızı çekince çalışması duruyor. E, bu konuda da V on ikiyi tercih edenler fazla. E, sürekli tetiğe mi basacağım diyorlar. E, haklı olabilirler ama bence tetiğe basmanın herhangi bir zararı yok yani. Herhangi bir parmak ağrısı olmuyor veya sizi rahatsız etmiyor. Bu şekilde anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik kendisiyle iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Ee, şey yapacağım. E, temizlik videosunu vesaire de çekeceğim. Biraz daha hakim olayım. O da gelir birkaç haftaya. Almak isteyenler için de linki aşağıya bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.